Merhaba sevgili hanımlar. Bugün sizlere pulla yapılan güzel bir model anlatacağım. Hem pratik güzel hem de bence gösterişli duran bir model. Şöyle çok minik olmayan pulları tercih ediyorum bunun için. Şu şekilde pullar. Modelimiz de bu hanımlar. Ben köşeye gelmiştim. Oradan devam edeceğim. Alt tığlamasını 3 zincirle yapabilirsiniz. Bence ideal oluyor. Ama dediğim gibi her zaman elinize göre ayarlayın. Evet hanımlar, buradan devam ediyorum. <clears throat> Başını da göstereyim aslında. Başında herhangi bir tığ battının içerisinden tığınızın başına iki tane ip alarak ilk önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkarak bir trabzan oluşturuyorsunuz. Sonra o trabzanın içerisini dolduruyorsunuz. Yani ilk başlangıcımız herhangi bir tığ battının içerisinden girip trabzan oluşturmak olacak. Yani şu mantıkta düşünebilirsiniz. Bakın hanımlar, kaldığım yerden. Yani tığ battı, tığımız sanki burada değil de tığımızın üstünde yeni başlıyoruz gibi düşünün. İki tane tığımızın üstüne <clears throat> ipliğimizi alalım. Bir tane kutucuk atlıyoruz. İkinci kutucuğun içerisinden giriyoruz. 1, 2, 2, 2 şeklinde çıkıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz hanımlar. Bir tane pul alıyoruz. Evet, pulu tığımızı alıp tığın içinden ipliğimizi geçirip, pardon, pulun içinden ipliğimizi geçirip sabitliyoruz. Tığımızı şöyle yana kaydırıp bir tane zincir çekiyoruz. Evet, başına bir kere doluyoruz ve bakın şu trabzanımıza, evet, şurada zincirimize değil, trabzanımızın içerisine tam 5 tane başına bir kere dolayıp 1, 2, 2 şeklinde 3 kere de çıktığımız tam 5 tane trabzan yapıyoruz. Yani aslında 3 zincirimizle beraber toplamda 6 tane orada trabzan görüntüsü olacak. 4 oldu. Sonuncusu da 5 hanımlar. Evet. Başına yine 2 kere doluyoruz. Bir tane kutucuk atlayıp ikinci kutucuğun içerisine girip 1, 2, 2, 2. 4 kere de çıktık. 3 zincir hanımlar. Bir tane yine pul alıyorum. Pulumu takıyorum. Evet, bu şekilde içinden geçip sıkılıyorum. Böyle hemen alıyorum bu tarafa. Bir tane zincir çekiyorum.
Evet, başına bir kere doluyorum. Trabzanımın içerisine tam 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5 hanımlar. Evet, son bir kez daha gösteriyorum. 2 tane başına alıyorum. Bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğun içerisine giriyorum. 1, 2, 2, 2, 4 kere de çıkıyorum. 3 zincir çekiyorum hanımlar. Yine hemen bir tane pulumdan alıyorum. Çok farklı pullar da kullanabilirsiniz. İçi dolu yazmalara yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz ama tek renklere bence güzel giden bir model. Sıkıladım. Hemen pulumu şöyle aldım. Bir tane zincir çektim hanımlar. Başına bir kere doladım. Bakın şu 4 kere çıktığım trabzanın içerisine, daha doğrusu üstüne yapıyoruz aslında. Evet, tam 5 tane tığ battım. <clears throat> Trabzan yapıyoruz pardon. 3, 4 ve 5. Evet. Başına 2 kere dola. Bir tane kutucuk atla. 1, 2, 3, 4. Evet hanımlar. Bakın çok güzel bir model. Köşeyi de şu şekilde yapmıştım hanımlar. Ona da yakından göstereyim. Evet. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olur. Destek verirseniz beğenilerinizle, yorumlarınızla çok mutlu olurum. Sizlerin desteğiyle ben de yeni yeni videolar çekmeye devam ediyorum. İstediğiniz videolar olursa da onu yine yorum bölümünden yazabilirsiniz. Anlamadığınız yerlere de yine yardımcı olmaya çalışırım. Instagram'da yine Örgü Hobim 34 kanalımı da takibe alırsanız mutlu olurum. Yapacaklara kolay gelsin. Keyifli örmeler diliyorum hepinize. İyi günler.